Uzun bir aradan sonra yine buradayım. Ne zaman çalışacak olsam İngilizce bir şeyler çıkıyor. Zaten bayram falan da girdi araya. Ama ben devam ediyorum. İngilizce öğrenmenin zamanı olmaz. Bir su içeyim de. Haydi bismillah. En son cleft palate yani yarık damaklı da kalmıştık. Bir ekran kalemi alayım. Şurada. Ve then I got up in the morning and put on my rags, lifted up my hands to heaven and set off to his Excellency Ivan Afanasyevich dedi. Ve karısında yarık damak var. Hepsi aynı odada yaşıyorlar ama Sonya'nın kendine ait bölmeli bir odası var. Hayır, hımdan sonra. Hepsi yarık damaklar. Sonra sabah kalktım, paçavralarımı giydim, ellerimi göğe kaldırdım ve ekselansları Ivan Afanasyevic'e doğru yola koyuldum. Then I got up in the morning and put on my rags. Paçavralarımı giydim. Lifted up my hands to heaven and set off to His Excellency Ivan Afanasyevich. His Excellency Ivan Afanasyevich, do you know him? No? Well, then it's a man of God you don't know. Ivan Afanasyevich, Ekselansları Ivan Afanasyevic'i tanıyor musunuz? Hayır mı? Peki o zaman tanımadığım bir tanrı adamı. Tanrı dostu gibi sanırım. Allah dostu. O bir bal mumu. Tanrı'nın huzurunda bal mumu. Bal mumu erirken bile. Ne alaka ya? He is a wax. Wax before the face on the Lord. Even as wax melted. Erirken bile. Hikayemi duyduğunda gözleri donuklaştı. Marmeladov beklentilerimi bir kez daha aldattın. Seni bir kez daha kendi sorumluluğumda alacağım, dedi. Unutma dedi ve şimdi gidebilirsin. His eyes were... Hayır. Göremiyorum. Were dim when he heard my story. Marmeladov, once already you have deceived my expectations. Beklentilerimi Deceived my expectations. Expectations nasıl okunuyor ya? Expectations. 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 Expectations diyeceğim. Beklenti. Deceived. Aldattın. Beklentilerimi yerle bir ettin gibi. I will take you once more on my own responsibility. Seni bir kez daha kendi sorumluluğu alacağım. That's why he said, remember he said, and now you can go. I kissed the dust at his feet, in though only for in reality he wouldn't have allowed me to do it. Being a statesman and a man of modern political and enlightened ideas, I returned home, and when I announced that I would be taken back into the service and should receive a salary, heavens, what a to-do there was. Seni bir kez daha kendi sorumluluğumda alacağım dedi. Unutma dedi ve şimdi gidebilirsin. Ayaklarının dibindeki tozu öptüm ve sadece düşünce olarak. Çünkü gerçekten bir devlet adamı ve modern politik adı aydınlanmış fikirlere sahip bir adam olarak bunu yapmama izin vermezdi. Statesman, politik. Hayır, devlet adamı. Statesman. Statesman. Enlightened, English, in, Enlightened, Enlightened ideas. Aydınlanmış fikirlere sahip olan bir adam yapmamı izin vermezdi. I returned home, eve döndüm. When I announced that I had been taken back into the service ve hizmete geri alındığımı ve maaş alacağımı duyurduğumda aman tanrım ne bir iş vardı. Should receive a salary, heavens, what a to do there was. Ne kadar çok iş vardı gibi mi acaba? What a to do there was böyle. Marmeladov yine şiddetli bir heyecanla durdu. Stopped again in violent excitement. Şiddetli bir heyecan. At that moment, a whole party of revelers already drunk came in from the street, and the sounds of a hired concertina And the cracked piping voice of a child of seven singing the Hamlet were heard in the entry. O anda sokaktan sarhoş bir grup eğlence düşkünü geldi ve kiralık bir konsertinanın sesleri ve 7 yaşında bir çocuğun The Hamlet girişte The Hamlet'i duyuldu. Hired, kiralık. Cracked piping voice. Burada bir sesi tanımlama yapıyor da çevirmemiş. Of a child. The room was filled with noise. Oda gürültüyle doldu. Ay. Şu sayfadayım. The tavern keeper. Kalem daha ince olmuyor mu ya? Hı. Tavern keeper. Meyhaneci. And the boys were busy with the newcomers. Yeni gelenlerle meşguldü. Marmeladov, paying no attention to the new arrivals, continued his story. Marmeladov yeni gelenlere aldırmadan hikayesine devam etti. No attention. Aldırmadan, paying no attention to the new arrivals. Yeni gelenlere continued his story. He appeared by now to be extremely weak, but as he became more and more drunk. Artık aşırı derece zayıf görünüyordu ancak giderek daha fazla sarhoş oldukça daha fazla konuşkan oldu. He became more and more talkative. Konuşkan, talkative. The recollection of his recent success in getting the situation seemed to revive him. Durumu elde etmedeki son başarısının anısı onu canlandırmış gibiydi. Recollection of his recent success in getting the situation seemed to revive him and yüzünde bir tür ışıltıyla olumlu bir şekilde yansıdı. And was positively reflected in a sort of radiance on his face.
Sort of radiance. Yansıdı mı demek? Olumlu bir şekilde. Positively reflected. Raskolnikov listened attentively. Dikkatle dinledi. That was 5 weeks ago, sir. Yes. Bu 5 hafta önceydi efendim. Evet. As soon as Katerina Ivanovna and Sonia heard of it, mercy on us, it was as though I stepped into the kingdom of heaven. Katerina Ivanovna ve Sonia bunu duyar duymaz bize merhamet edin, sanki cennetin krallığına adım atmışım gibi hissettim. Kingdom of heaven. I stepped into the kingdom of heaven. Cennetin krallığına adım atmış gibi. It used to be you can lie like a beast, nothing but abuse, abuse, abuse. Eskiden şöyleydi, bir canavar gibi yalan söyleyebilirsin, sadece küfür. Şimdi ayak ucunda yürüyorlardı, çocukları susturuyorlardı. Now they were walking on tiptoe. Tiptoe ayak ucu, hushing, hush. Biz de Kürtçe'de susturmak için huş deriz. Huş. Hushing the children. Çocukları susturuyorlardı. Semyon Zaharovich is tired with his work at the office. He is resting. Shh. Semyon Zaharovich ofisteki işinden yoruldu, dinleniyor. They made me coffee before I went to work and boiled cream for me. Bana gerçek krema almaya başladılar. Hayır. İşe gitmeden önce bana kahve yaptılar ve benim için krema kaynattılar. Bana gerçek krema almaya başladılar. Duydun mu? They began to get real cream for me. Do you hear that? And how they managed to get together the money for a decent outfit. 11 rubles, 50 kopecks. 11 ruble 50 kopek. Tahmin edemiyorum. Botlar, pamuklu gömlek önleri ve çok muhteşem bir üniforma. Hepsi muhteşem bir şekilde 11,5 rubleye. I can't guess. Boots, cotton shirt front, most magnificent a uniform. They got up all in splendid style. Splendid?
11 Muhteşem mi demek? For 11 rubles and a half. The first morning I came back from the office, I found Katerina Ivanovna had cooked two courses for dinner, soup and salad, salt meat with horseradish. Ofisten döndüğüm ilk sabah Katerina Ivanovna'nın akşam yemeği için iki çeşit yemek pişirdiğini gördüm. Çorba ve at turpuyla. At turpu mu? Tuzlu et. Ki o zamana kadar hiç hayal etmemiştik. Elbisesi yoktu, hiç yoktu ama sanki bir ziyarete gidiyormuş gibi kendini hazırladı ve bununla bir ilgisi yoktu. Hiçbir şey yapmadan kendini düzeltti, saçını güzelce yaptı. Bir tür temiz yakalık taktı, manşetler ve işte oradaydı. Bambaşka bir insan, daha genç ve daha yakışıklıydı. Nerede kaldım? Radish dedik. Horseradish. Turp. Which we had never dreamed of until o zamana kadar hayal etmediğimiz gibi. She had not any dresses. None at all, but she got herself up as though she were going a visit. Bir ziyarete gidiyormuş gibi kendini hazırlamıştı. And not that she would anything to do it with. This, she smartened herself up with nothing at all. She would done her hair nicely, put on a clean collar of some sort, cuffs, manşet, and there she was, quite a different person. She was younger and better looking. Sonia, my little darling, sadece zaman için para yardımı yapmıştı. Had only helped with money for the time. She said, "It won't do for me to come and see you too often." Seni çok sık görmeye gelmem doğru olmaz. Belki karanlıktan sonra kimse göremediğinde duyuyor musun? Duyuyor musun? Akşam yemeğinden sonra bir şekerleme yapmak için uzandım. Ve ne düşünüyorsun? Katerina Ivanovna ev sahibimiz Amalia Fyodorovna ile sadece bir hafta önce son derece kavga etmiş olmasına rağmen onu kahve içmeye davet etmekten kendini alamadı. 2 saat boyunca oturup fısıldaştılar.
Adamın kafa yapısı benim kafamı çok karıştırdı. Şu an <laughs> anlattıkları ne alaka ya? It won't do for me to come and see you too often. After dark maybe, when no one can see. Do you hear? Do you hear? Do you hear? I lay down for a nap after dinner, and what do you think? Though Katerina Ivanovna had quarreled to the last degree with our landlady Amalia Fedorovna only a week before, she couldn't resist then asking her in the coffee. For 2 hours they were sitting whispering together. Birbirlerine fısıldaştılar işte. Semyon Zaharoviç şimdi yine hizmette ve maaş alıyor dedi. Semyon Zaharoviç is in the service again now and receiving a salary. Ve kendisi ekselansların yanına gitti ve ekselansları da dışarı çıkıp ona geldi. Diğerlerini bekletti ve Semyon Zaharoviç'i herkesin önünde elinden tutup çalışma odasına götürdü. And he went himself to His Excellency, and His Excellency himself came out to him, made all the others wait and led Semyon Zaharovich by the hand before everybody into his study. Do you hear? Do you hear? Duydun mu? Duyuyor musun? Duyuyor musun? To be sure, says he, Semyon Zaharovich, remembering your past service, says he, and in spite of your propensity to that foolish weakness, since you promise now and since, moreover, we have got up badly without you. Do you hear? Do you hear? And so, says he. Elbette dedi Semyon Zaharoviç geçmişteki hizmetlerini hatırlayarak dedi ve o aptalca zaaflara olan eğilimine rağmen şimdi söz verdiğinden ve üstelik sensiz de pek iyi geçinemediğimizden, duydunuz mu, duydunuz mu, ve bu yüzden dedi. And so, yes, he, I rely now on your word as a gentleman and all that, let me tell you, she has simply made up for herself and not simply out of wantonness for the sake of bragging. No, she believes it all herself. She amuses herself with her own fancies. Upon him, hayır, upon my word she does.
Acayip kopuyorum ya. Bu ne? Nerede kalmıştım? Kısa kısa okuyup Türkçesini çevirmem lazım. Mahvoluyorum İngilizce'de. Şuraya kadar. Upon my word she does. Yemin ederim inanıyor. Made up for herself. Kendi için uydurdu. And not simple of wantonness. Sadece övünmek için. Sadece şımarıklıktan değil. For the sake of bragging. No, she believes it all herself. Kendisi de inanıyormuş. Kendi fantezileriyle eğleniyor. Yemin ederim inanıyor. Sake of bragging. No, she believes it herself. She amuses herself with her own fancies. Upon my word she does. Yemin ederim. Upon my word. She does. Bugünlük bu kadar olsun ya. Uykum geldi. Bye.